Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi videoma hoş geldiniz arkadaşlar.
Baban deliriyor bu genç kardeş.
Yine karpuz tarlaları.
Edirne hatıraları 5 lira efendim. Buyurun. Selimiye madne çeşitlerimiz 5 lira efendim.
Edirne biliyorsunuz ki Osmanlı'ya başkentlik etmiş bir şehir, çok güzel bir şehir. Ben de ilk defa Edirne'ye geliyorum ve Edirne'de gerçekten de tarihe doyuyorsunuz diyebilirim. Tabii ki İstanbul'daki kadar değil ama Edirne'de de birçok Osmanlı eseri görmemiz mümkün. Osmanlı eserlerinden bir tanesi de şimdi bulunduğumuz Beyazıt Külliyesi. Hemen girişte ileride bilet gişesini görüyorsunuz. Şu an sıra var. Güzel bir ön bahçesi var. Buradan caminin avlusuna geçiliyor. Edirne Beyazıt Külliyesi'ndeyiz bugün arkadaşlar. Burayı yani Sağlık Müzesi'ne çevirmişler. Bu müzeye müze kartla giriş yapamıyorsunuz maalesef arkadaşlar. Trakya Üniversitesi'ne bağlanmış burası, yani bu müze. Ve bu müzeyi gezmek istiyorsanız hemen girişte bilet gişesi var. Oradan biletlerinizi temin edebilirsiniz. Yani şu an Mayıs 2022'deyiz ve bilet satışları yetişkinler için 15 TL. Burası yani Beyazıt Külliyesi'nin içinde bulunan Sağlık Müzesi Türkiye'de de çok önemli. Yani burayı görüp burayı ziyaret etmenizi öneriyorum. Edirne'de Sağlık Müzesi'ni ziyaret etme şansını elde ediyoruz. Yeşillikli, güzel bir bahçesi var. Huzurlu bir bahçesi var.
Evet, bilet gişesi de burada arkadaşlar. Tam bilet, görmüş olduğunuz gibi giriş ücretleri 15 TL. Edirne merkeze hemen gelmeden önce Karaağaç'tan sonra biz Beyazıt Külliyesi'ne geçtik. Ve burayı, yani Sağlık Müzesi'ni gezmeye başlayacağız birazdan. Bakalım Sağlık Müzesi'nde bizi neler bekliyor. Çok müzelerden oluştuğu söylendi bize. Bakalım gerçekten vakitli olarak da gezebilecek miyiz? O da tabii ki önemli. Evet, müze böyle numaralandırılmış arkadaşlar. Böyle büyük bir kompleksten oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye bu şekilde gezebiliyorsunuz.
6-7 tane çıkar mı? Tabii şifa olarak 15 dakika sonra suyunuzu içeceksiniz. Tamam hanımlar. Şöyle elmadan başlıyorum. Vanilyalı muz.
Kız o biter mi?
Biter, biter.
Bitiyor bitiyor.
Hayat bitiyor efendim.
Çok da güzel.
Şöyle çilek, limon ve badem.
En son Balat'ta yemiştim.
Ben hiç yemedim.
Nerede yemiştiniz?
Balat'ta.
Bunun adı ne deniyor buna?
Osmanlı macunu. Yalnız ben üzüldüm siz yemediniz diye hanımefendi.
Benim annem böyle şeylerle daha aramazdı küçükken.
Bak şimdi o baharatı tek tek alacaksınız.
Bir bak bakayım.
2. Beyazıt'ın 1484 ile 1488 arasında yaptırdığı külliyenin mimarı Hayrettin'dir. Çok etkileyici bir görünüm olan külliye küçüklü büyüklü yüze yakın kubbeyle örtülüdür. Külliyenin içinde bulunan Darüşşifa, bugünkü ismiyle Edirne Sağlık Müzesi müzikle tedavi konusunda döneminin son derece ilerisinde olup emsalsizdir.
Baharat aldınız. Evet, hepsi var içinde efendim.
Biz de şimdi Sağlık Müzesi kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Özellikle belirtmek gerekir ki Sultan II. Beyazıt Külliyesi Sağlık Müzesi 2004 senesinde dünyanın en önemli müzecilik ödüllerinden olan Avrupa Konseyi Avrupa Müze Ödülünü kazanmıştır. Osmanlı Darüşşifası'nı günümüzde yaşatan tek müze olma özelliğine de sahip bu tarihi yapı, 30 yıl önce büyük bir restorasyon geçiren külliye bugünkü görünümüne ve hak ettiği değere kavuşmuş. Trakya Üniversitesi bu tarihi eserin bazı bölümlerini ders alanı olarak kullanmış, 1997 yılında ise Sağlık Müzesi'ni faaliyete geçirmiştir. Ülkemizde birçok Selçuklu ve Osmanlı Darüşşifası bir şekilde günümüze ulaşmıştır. Ancak geçmişi aslına uygun bir şekilde günümüze taşıyan bir müze, dönüştürülerek tüm dünyaya sergileyen ve bununla uluslararası önemli ödüller kazanmayı başarabilen tek Darüşşifa Edirne'deki Sultan II. Beyazıt Darüşşifası'dır.
Cihangir Şehzade Cihangir'in hastalarını biliyorsunuz. Kalbur kendisi. O gün hastasını hiç
<laughs> Ay ne kadar serin. İşte insanlar zamanında böyle su sesiyle tedavi edilirlermiş. Su sesi harika gerçekten. Çok dinlendirici bir su sesi var değil mi? Ve güzel bal mumu heykelleri yapmışlar. Evliya Çelebi külliyeyi ziyaret etmiş ve seyahatnamesinde külliyenin Darüşşifası hakkında detaylı bilgiler verilmiştir. Bu bilgiler de bütün odalarda mevcuttur arkadaşlar.
Edirne'de çiçek aşısı.
Eski aşılar mı? Edirne'de çiçek aşısı. Çiçek aşısı ilk defa burada bulunup değil mi Avrupa'ya yayılmış. Çok değişik aşılar. Evet, insanlar bu alanda hem su sesiyle hem de müzikle tedavi olunurlarmış. İşte Osmanlı'da tedavi yöntemleri, kadın hasta.
Oraya baktık mı?
Burada da aletler gösteriliyor. Müzikle tedavi. Evliya Çelebi'den Darüşşifa'da müzikle tedavi. Akıl hastaları odası. Ay çok ürkütücü bir bal mumu. Değil mi? Ay, saçlar da uzun. Burası da akıl hastaları odası. Burada Evliya Çelebi'ye göre de akıl hastaları anlatılıyor. Burada güzel kokular verilerek insanlar tedavi ediliyormuş. Aynı zamanda odalarda güzel kokular. Sırtta uğur olduğu zaman ameliyat. Ha. Kulak, burun, boğaz hastalıkları.
Tedavi yöntemleri anlatıyor. Ay bu bölümde o kadar güzel bir ses var ki gerçekten insanı dinlendiriyor. Annem de yalnız dinleniyor şu an. <laughs> Göz kapağında şırnak. Şırnak şalazyon ameliyatı. Göz hastaları. Nasıl bir tedavi oluyormuş ki?
Niye?
Değişik bitkiler kullanılıyormuş o zaman göz tedavisi için. 1488'den beri yer alan Darüşşifa yani hastane Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar aralıksız 400 yıl boyunca önceleri her türlü hastaya, sonraları sadece ruh ve akıl hastalarına hizmet vermiş bir sağlık kuruluşudur. Çok güzelmiş ya. Gerçekten dinlendim resmen. Burası şuruphane. Oo. Yani şuruplar nasıl hazırlanıyormuş onlar gösteriliyor burada Osmanlı'da.
Ay şu mermerler ne güzel değil mi? Karşıdaki camlar.
İmbik. Edirne'de gülcülük. Aa, gül üretimi.
Gül suyu yapıyorlardı herhalde. Gül şurubu.
Destilasyon aletleri oluyor normalde gül yapımında kullanılan. Destilasyonla yapılıyor diye hatırladım. Bunda tiryak.
Ne oldu?
Tiryak yılan. Zehirli hayvan soktuğu zaman tedavi yöntemi herhalde.
Babanın dediği gibi aşı soktuğu zaman şey
Yılancı.
arı soktuğu zaman şifamış diyor ya, onun gibi bir şey.
Aa, yılancı diye biri mi varmış ya o zaman? Evet, şimdi buradan çıkıyoruz bakalım.
Bir tane çıban bir şey çıkarmış. Ondan da bir sürü insan ölmüş. Hepsi aslında çok erken ölmüşler.
Evet, ilaç yapımında bitkisel, hayvansal ve anorganik maddeler kullanılırmış. Böyle hayvansal da kullanılırmış.
Pınar Sazlı Sözlü Büro.
Kapıcı. Kapıcılar zenci oluyordu herhalde. Katip ve vekil harç. Harç topluyordu herhalde. Baksana elini açmış. <laughs> İyi. Sağlık görevlileri nasılmış? Hekimbaşı.
Sakalları da bayağı uzunmuş yalnız.
Evet.
Oo, 2. Beyazıt Külliyesi'nin maketi.
Ha. Biz şu anda buradayız. Şuraya dolaştık.
Ha, biz şu an bu sağlık müzesi kısmı burası mı oluyor?
Hı hı. Tabii tabii. Şurası o hani.
Ha, bu sadece sağlık müzesinin maketi.
Yok.
Külliyenin değil. Sağlık müzesinin maketi bu. Külliye Sağlık Müzesi'nin maketi. Evet, Sultan II. Beyazıt Külliyesi. Evet, şimdi Sağlık Müzesi'nden çıkmadan önce son odaları da bir geziyoruz. Sağlık Müzesi'nin kuruluşu ve iyileştirilmesi anlatılıyor.
Bu şeyde de vardı. Mardin'de. Bu tarz bir müze.
Çamaşırhanesi nasılmış? Oo, hadi kolay gelsin. Ne kadar çok çamaşır çıkmış sana böyle. <laughs> Bakmış vaziyette bakıyorsun.
Tabii hastaların çamaşırları da çıkıyor çarşafta. Şunu da burası ne? Şey mi?
Mutfak.
Mutfak. Tamam dur geç şöyle. Ellerini sürmeden geç. Tamam bana bak. Ay tencerelerin şey kazanlara bak ne kadar büyük.
Evet.
Bana bak anneciğim.
Kiler nasılmış? Oo. Kilerdeki görevlinin de üstü başı <laughs> perişan. Yazık. Ya gerçekten. Böyle bazılarının yüz ifadesini öyle bir yapmışlar ki böyle <laughs> bakmayın bana der gibi. Evet arkadaşlar, Sağlık Müzesi'ni de gezdik hızlı hızlı, çok vakit kaybetmemek için. Ama o kadar güzel balmumu heykelleri yapılmış ve odalar böyle ayrılmış. Tedavi yöntemleri anlatılmış. Osmanlı'da tıp nasıl gelişmiş onu da yakından hissedebiliyorsunuz. Yani bu müzeyi gerçekten özellikle çocuklarınızla gelmenizi çok tavsiye ederim. Çok öğretici, görsel sanatlarla da anlatıldığı için bence çok da kalıcı bir müze.
Gülay bak kızım. Biz şurayı gezdik. Buraya gireceğiz değil mi? Şunu.
Evet.
Bir de bu var işte şimdi.
Evet.
Dur 15 dakikamız var başka.
Şimdi de burada görev alan hekimlerimizin mezun oldukları üniversite diyebiliriz. Tabii ki Osmanlı diliyle tıp medresesi.
3 kişi olmuş be.
Günümüzde Edirne Şifa Hastanesi diye de anılmakta olan külliyenin şifahanesinde zamanında hastalara ücretsiz bakılmıştır. Medresesinde ise öğrenciler hekim olarak yetiştirilmiştir. Tıp medresesi 18 oda ve bir dershaneden oluşmaktadır. Ay ne kadar güzel. Ne kadar uğraşmışlar balmama heykelleri. Pardon.
Çekmiyormuş, videoyu çekim yapamış.
Burası dershane kısmı. Evet, şimdi burası medresenin kütüphanesi. Kolay gelsin arkadaşlar. Gerçekten eğitim, okumak çok zor. <laughs> Yine bitkin ve böyle bıkmış bir bakışla bacaklarını üst üste atmış bir öğrenci. Of, ne kadar kalın kitaplar. Tıp okumak o zamanlarda tabii ki kolay değilmiş. Onu anlıyoruz. Ne kadar küçük bir eğitim odası var. Öğrenciler pür dikkat hekimi dinliyorlar. Tabii Osmanlıca yazılı derslikler. Burada medrese anlatılıyor herhalde. Medresenin tarihi geçmişi, görev yapan hocalar sıralanmış burada. Okutulan kitaplar, çok detaylı bilgiler verilmiş. El yazması tıp kitapları. Uf, görünce bile insan şaşırıyor. Türk deneysel tıbbı. Ay inanmıyorum, yine mi yılanla? Yılan ve horoz. Ha, bunda çok enteresan bir hikayesi var. Oo, profesör. Yani profesör de makamında oturuyor tabii ki. Kolay gelsin. Ameliyatla tedavi, başta su birikmesinin tedavisi anlatılıyor bu odada. Ay, hemşire sanırım. Oo, çok kötü görüntü.
Dağlama ile tedavi. Ay, öğrenci odaları, yatakları. Ah, kitaplar. Kolay gelsin. Bir öğrenci odası daha. Ay iyi, bu şanslıymış, tek kalıyor. <laughs> Yalnız kitapları görünce benim gözüm çok korktu ya. O zaman da zormuş tıp okumak. Aa, tabii medresenin bekçisi de olması lazım. Bekçinin sürekli yemek yiyordu demek.
Vay yemeğine de bak.
<laughs> Yapacak başka bir şey yok. Evet, tıp medresesinden de çıktık. Sağlık müzesini gezdik, tıp medresesini gezdik. Şimdi de güzel camiye bir giriş yapalım. Evet, şimdi güzel camiye bir girelim arkadaşlar. 2. Beyazıt Külliyesi'nin içinde yer alan güzel cami. Caminin de avlusuna giriş yapmış bulunuyoruz. Şadırvanı farklı. Evet, kubbelerdeki işlemeler harika. Böyle camiler renklerle bezendiği zaman çok güzel görünüyor gerçekten. Uyumlu renkler olunca özellikle. Böyle çok kubbeli. Caminin de içine bir girelim. Wow. 2. Beyazıt Camii, külliye birimlerinin merkezinde yer alan cami, kare şeklinde, sütunsuz ve kemersiz bir yapıdır. Mimarı Mimar Hayrettin veya Yakup Şah bin Sultan Şah'tır. Temeli 1484 yılında Osmanlı Sultanı 2. Beyazıt tarafından atılmış, 1488 yılında ise ibadete açılmıştır.
Evet. Hafif Sultan anlatalım satın.
Beyazıt Camii iki minareden oluşuyor arkadaşlar. Yani Selçuk mimarisinde görmüş olduğumuz minare tarzı burada da mevcut. Böyle müzeler devam ediyor. Ve güzel çay, kahve içilebilecek yerler var. UNESCO'nun Dünya Mirası Kalıcı Listesi'ne girmesi için çalışmalar yürütülen ve Osmanlı dönemindeki tıp eğitimi ve tedavi yöntemlerinin anlatıldığı Sultan II. Beyazıt Külliyesi'ni mutlaka ama mutlaka ziyaret etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Böylelikle de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.